Mutlu günler. Eğitimin merkezine, başarıya doğru hoş geldiniz. Sayın seyirciler, hatırlarsınız 10 Mart'ta yalnızca cumartesi günü programları ekrana getirmeye başlamıştık. Ancak bir süre sonra sizlerden yoğun bir istek geldi. Yönetim kabul etti. Teşekkür ediyoruz. Haftanın 5 gününe döndü program. Bir süre sonra tekrar sizden bir istek geldi. Haftanın 7 gününe döndük. Ama son isteğinizle birlikte bugünden itibaren haftanın 7 günü iki ayrı başarıyı doğruyla aynı günde ekranlarınıza geleceğiz. Örneğin bu cumartesi ilk programımıza başlıyoruz. Efendim bu programın ilk konuğu benim çok çok sevdiğim bir dostum ve beraber Anadolu'ya gidip Anadolu'da birçok okulda o kendi bilgileriyle ben kendi bilgilerimle konferanslar verdiğimiz değerli bir dostum. İstanbul Bilgi Üniversitesi Kurumsal İletişim Direktörü, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Şamil Erdoğan. Sayın Erdoğan hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
YÖK'ten aldığımız artık son bilgi diyorum, sınav sonuçları 20 ile en geç 22 Temmuz günlerinde açıklanacak. 23 Temmuz pazartesi başlayan tercih dönemi 5 Ağustos pazar günü sona erecek. Bunlar son bilgi, bilgiler değişebilir, bunları size paylaşacağız. Ama bu sırada devlet ya da vakıf üniversiteleri tanıtım çalışmalarında büyük bir heyecanla işin içerisine girdiler. İşte bugün bir üniversite kendisini tanıtmak için kendi kampüsünde neler yapacak, bu konuyu bir bir masaya yatırıyoruz. Sayın Erdoğan, öncelikle tercih dönemiyle ilgili gençlere ne tavsiye edersiniz? Büyük bir heyecanla bekliyorlar.
Başarıya doğru programa davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tercih dönemi aslında adaylarımızın uzun bir süre yaptıkları çalışmaların en önemli son noktası diye ben düşünüyorum. Çünkü neden? Seçecekleri üniversiteyle yeni bir hayata adım atacaklar. Fakat şunun da bilincinde olmaları gerekiyor. Üniversite de bir yaşam tarzıdır. Hayatın bir parçasıdır ama sizi önünüzdeki uzun yıllara hazırlayacak 4-5 senelik bir dönemdir. Dolayısıyla nasıl ki geriye dönük 4-5 sene içinde dershanelere giderek özel dersler alarak kendinizi belirli bir alanda başarılı olmak için hazırladınız. Bunun da meyvesini doğru yerde doğru tercihi, doğru üniversite tercihi yaparak almalısınız. Evet. Dolayısıyla sadece bir tercih gününde şu üniversiteyi değil, sizin felsefenize uyan, yaşam tarzınıza uyan, daha verimli bir insan olabilmek için, daha iyi bir öğrenim değil, öğrenimle beraber eğitim alabilmek için 4-5 sene konuk olacağınız bir yer seçeceksiniz. Dolayısıyla çok önemli bir periyot.
Evet.
Dolayısıyla buraya gittiğinizde O üniversitede siz 4-5 senenizi nasıl geçireceğiniz, hayalinizi gerçekleştirebileceğiniz olanaklar nelerdir? Dolayısıyla üniversitenin değişik değişik olanaklarına bakacaksınız. Bir üniversiteye gittiğinizde de, tercih dönemleri için gittiğinizde aklınızda olan her türlü soruyu her bir şekilde sormak zorundasınız ve bunu size sağlayan üniversitelerin notlarını da alacaksınız. Daha sonra sessiz, sakin bir şekilde çayınızı kahvenizi içerken ailenizle, dostlarınızla güzelce sizi en mutlu edecek bir yaşam tarzı sunacak bir üniversiteyi tercih edeceksiniz.
Değerlendirin. Peki şimdi burada biliyorsunuz YÖK'ün son dakikada aldığı bir karar var. Ağırlıklı ortaöğretim başarı puanı, ortaöğretim başarı puanı olarak kaldı ki torba yasasında geçmişti ama evet. YÖK Genel Kurulu hayırdı. Ortaöğretim başarı puanı. Bu yüzden de bir gecikme söz konusu.
Olabilir.
Şimdi burada tercih dönemleri sizin üniversitenizde hangi tarihe kadar devam edecek? Bugün başladığını biliyoruz.
Sait Hocam zaten
Daha doğrusu tercih tanıtım dönemleri.
doğru. Geçen sene tercih zamanları 24 Temmuz 5 Ağustos arasında olmuştu zaten.
Evet.
Bu sene de çok fazla bir şey değişmeyecek tercih dönemi olarak.
Evet.
Fakat üniversitelerin tabii ki tek şey şu, tercih dönemi için tercih günleri olan üniversitelere gittiklerinde tek eksikleri puanları olacak.
Evet.
Siz zaten puanlarınızı 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Dolayısıyla puanları bir tarafa koyup siz bu günleri, bu üniversiteleri şimdiden gelip rahatça zamanınız varken bol bol üniversiteleri gezerek, biraz önce bahsettiğim yaşam tarzını görebileceğiniz yerler olarak düşünerek orada birkaç saat yaşayın. İnsanlarla beraber olun. Eğlenin. O üniversitenizde sundukları, sunamadıkları şeyleri not edin. Dolayısıyla ben keşke açıklansaydı tabii ki çok daha rahat olacaktı. Daha bir stresten kurtulmuş olacaktı aileler ve adaylarımız, öğrenci adaylarımız. Ama o nasıl olsa gelecek. Siz bu orayı çok iyi değerlendirin. Evde oturmaktansa gidin, zamanlarınızı, notlarınızı alın, görün ve sonra da o 25, 24, 25 Temmuz'dan sonraki arayı da oturup da çok daha verimli bir şekilde 5 Ağustos'ta da iyi değerlendirin.
Görün. Doğru. 5 Ağustos'a kadar iyi değerlendirin diyorsun.
Çünkü araya sıkıştırdığınızda hadi oraya gidelim, hadi buraya gidelim.
Evet.
Bu sefer zaman darlığı yaşayacaksınız.
Doğru.
Herkes sizinle beraber giderse zamanınızı çok iyi değerlendiremediğiniz için istediğiniz bilgileri alamayacaksınız.
Ki bugünler müsait değerlendirsin diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sevgili üniversite adayları, İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü'nde 5 Ağustos tarihine kadar tanıtım günleri yapacaklar. Burada öğretim üyeleri kendi bölümleriyle ilgili tek tek bilgiler verirken tercih uzmanları da doğru tercih konusunda sizlere yardımcı olacaklar. Bu sırada üniversitenin mütevelli heyet başkanı Sayın Rifat Sarıcaoğlu ve Genel Sekreteri Sayın Çağrı Bağcıoğlu beni de davet ettiler. Ben de severek bunu kabul ettim. Ben de 5 Ağustos'a kadar lütfen dikkat edin. Salı, Perşembe, Cuma günleri. Salı, Perşembe, Cuma günleri saat 10'da gençlerle bir arada olacağım. Bilgimin yettiği kadar genel tercih konularında onlara bilgi vermeye çalışacağım. Efendim şimdi Santral İstanbul'un kapısından içeri öğrenciler girdi. Oradan itibaren nelerle karşılaşacaklar? Bu hikayeyi bir bize özetleyin.
Peki. Değerli konuklarımız bize geldikleri zaman tabii lojistik olarak biz bunları kampüste geldikleri yerden karşılayacağız. Kendilerine bir mihmandar etrafı göstererek bizim tanıtımı yaptığımız E1 binamıza yönlendirecek. Kendileri beraber gelip de uygun yerlerde kendilerini tanıtacaklar. Biz bu bilgi deneyimi adını verdiğimiz tercih günlerini şöyle bir noktalara ayırdık. Birincisi akademik sunum.
Evet.
Şimdi bir üniversitenin tabii ki neticede siz eğitim almaya gidiyorsunuz ama öğrenim de en önemli bölümü. İlgi duyduğunuz alandaki akademik bilgileri nasıl alacağınız, bu alanda size eğitim verecek olan öğretim üyeleri kimlerdir, bunların deneyimleri ne kadardır, hangi alanlardadır, bunları bilmek önemlidir. Ve bir alanın tanıtımını, örneğin mühendislik alanının tanıtımını tabii ki en iyi mühendislik alanındaki öğretim üyelerimiz yapar.
Evet.
Dolayısıyla biz öğretim üyelerimizle 14 Temmuz'la 4 veya 5 Ağustos arasındaki bu zamanımızı belirli dilimlere ayırdık.
Tamam.
Bu dilimler çerçevesinde öğretim üyelerimiz, dekanlarımız, hatta hemen hemen hepsi dekanlarımız da gelecekler.
Evet.
Bölüm başkanlarıyla beraber alanlarında bilgileri sunacaklar.
Tamam.
Neden? Çünkü siz her ne kadar internet üzerinden veya başka yerlerden bilgi alsanız da o an aklınıza gelecek olan bir soruyu sormak için karşınıza canlı birisini isteyeceksiniz. Bu kişinin de en alanında uzman olan kişi olmasını istiyorsunuz.
Evet.
Biz de öğretim üyelerimizle birinci olarak akademik sunumlarımızı belirli tarihlerde ve saatlerde yapacağız.
Evet.
Daha sonra biz bu öğrencilerimize bir profesyonel danışmanlık da sunuyoruz. Profesyonel danışmanlıktan kastım, şahsınız gibi alanlarında bunun puanların yorumunu yapabilecek, okulların durumlarının daha iyi yorumlanmasını sağlayabilecek, profesyonel danışmanlık verebilecek arkadaşlarımıza davet ettik.
Evet.
Siz de onlardan bir tanesiniz. Gelen öğrenci adaylarımız da bu profesyonel yorumcular ve danışmanlarla birebir kendi puanlarını veya olası puanlarını şu durumda paylaşacaklar.
Evet.
Onların denetimleri, gözlemlerini alacaklar. Fakat onlarla beraber bizim bir de üniversiteyi tanıtan kendi deneyim ekibimiz var. Bu sizin üniversitemizle ilgili her türlü soruya cevap verebilecek, yerinde görmek istediğiniz laboratuvarları, iletişim fakültesinin stüdyolarını gösterebilecek, mimarlık fakültesinin stüdyolarını gösterebilecek bir de ekibimiz var.
Evet. Evet.
Bu ekip de sizlere gelecekler ve oralara götürerek arzu ederseniz oradaki değişik hocalarla da birebir oturarak sınıflarda veya öğretim üyelerinin odalarında bilgi almanızı sağlayacaklar. Bunun ötesinde bir de bizim uluslararası bilgi deneyiminin içine koyduğumuz başka birimler daha var.
Evet.
Yani siz üniversitenin yaşam tarzı olarak düşündüğünüzde sadece sınıfları düşünmüyorsunuz.
sınıfların dışındaki zamanlarınızı zenginleştirecek diğer aktiviteleri de üniversiteye sunmanız lazım.
Şimdi yaparım, burada ben söze gireceğim.
Buyurun.
Şimdi bizim araştırmacı arkadaşlar, 3 tane genç arkadaşım sizin üniversiteye gelmiş. Tanıtımla ilgili uzmanlarla konuşmuşlar. Bunu sırayla geçmek lazım. Bu yıl ilk defa bir tanıtımda artı getiriyormuşsunuz. Örneğin birincisi, uluslararası merkez derken neyi kastediyorsunuz? Sırayla gideceğiz. Bunları bana liseliler tek tek sor hocam dediler.
Tamam. Peki, çok güzel. Uluslararası merkez nedir? Bildiğiniz kısa kısa küreselleşen dünyada siz kendinizi artık soyutlayamayacaksınız.
Kısa kısa.
Dolayısıyla Bilgi Üniversitesi kendisine bir hedef koydu. Biz 2016 yılına kadar öğrenci sayımızın %16'sını, %25'ini en az bir hafta veyahut da bir dönem, bir yıllık bir süreç içinde bir yurt dışı deneyimi sağlamak istiyoruz. Dolayısıyla uluslararası merkezimiz bu deneyimleri sağlamak için size fırsatlar yaratacak.
Evet.
Nelerdir bu fırsatlar? Birincisi Erasmus dediğimiz çok herkesin bildiği bir Avrupa Birliği programı var. Bilgi Üniversitesi de Erasmus konusunda Türkiye'deki en fazla öğrenci değişimi sağlayan yerlerden bir tanesidir. İki, Bilgi Üniversitesi'nin Türkiye'de tek mensubu olduğu Laureate Uluslararası Üniversiteler ağı var.
Şimdi bana verilen not şu, 29 ülke 60 üzerinde üniversite deniliyor.
Laureate'in, çok doğrudur, Laureate'in 29 ülkede 60'ın üzerinde irili ufaklı değişik üniversite ve yükseköğretim ağı var.
A. Tamam.
Evet, öğrencilerimizin de biz Bilgi Üniversitesi olarak kapıları açıp da kendilerinin programlarına uyacak bu üniversiteler içinde seçerek oraya gitmelerini sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu bir. Artı bir de ikili anlaşmalarımız var değişik üniversiteler dünyanın her tarafından.
Tamam.
Dolayısıyla bu programları bir öğrencinin uluslararası deneyim kazanması için her türlü bunu sunacak.
Şimdi bu merkez mi bunu yapacak?
Bunu yapan merkez, uluslararası merkez.
Peki. İkinciye geliyoruz çünkü biraz sonra uluslararasına gireceğim. Kariyer merkezi öğrencilere ne yol gösterecek, onlara nasıl faydalı olacak?
Çok iyi bir soru. Çünkü kariyer merkezi denildiğinde genelde bir yer size orada vardır. Gidersiniz, CV'nizi ayarlar, düzeltir. Ondan sonra git kendine işte şuraya bağlı. O değildir.
Evet.
Kariyer merkezi size elinizdeki bilgilerle, kazandığınız deneyimle, eğitim deneyimiyle ne yapabileceğinizi daha üniversitenin ikinci, üçüncü sınıfından size rehberlik ederek gösteren bir yerdir.
Evet.
Sizi alanınızda veya başka alanlarla ortak olan alanlarda sanayiden, endüstriden veya o alandaki sektörden şirketlerle, o alanın uzmanlarıyla, yöneticileriyle bir araya getiren, deneyimlerini paylaştıran, yani siz üniversiteden ayrılma zamanı geldiğinde bu sektörlerde birçok bilgiyle dağarcığınızda bulunmasını sağlayan bir merkezdir.
Evet.
Tabii ki elinizdeki deneyimi çok güzel bir CV şeklinde sunup da bunu sizi arzu eden, arzu edebilecek şirketle paylaşılan bir yerdir.
Hocam çok kısa bir şey soracağım size. Bir telefonla şimdi yönetmenimi uyarıyor.
Buyurun.
Bu kariyer merkezinde gençler telefon gelmiş. Geldik oraya bir sorduğumuzda bize bölümlere yönlendirmede yardımcı olabilirler mi diyor.
Kariyer merkezi bölümlere yönlendirmede merkezi var.
Evet.
Tabii ki yardımcı olabilir.
Yani şimdi siz 2, 3, 4. sınıf demişsiniz ama bunlar üniversite adayız biz diyor.
Doğrudur, doğrudur. Fakat siz ne kadar Üniversite hayatınızın öncesinde bu bilgilere sahip olursanız o kadar önce bilinçli bir doğru noktaya, o kadar bilinçli bir öğrenci olarak başlarsınız.
Ha, onu soruyorlar işte. Tam. Yani doğru noktaya geliyorlar. Peki iki noktaya gelelim. Şimdi bu defa da <laughs> okuldan gelen öğrenci. Mezunlar Derneği Öğrenci Destek Merkezi.
Mezunlar Derneği Öğrenci Destek Merkezi bizim yaklaşık 15.000 mezunumuzun birçoğunun mensubu olduğu, çok da aktif, faal olan bir dernektir.
Evet.
Bu da kendi öğrenciler arasındaki network'unu sizde açarak gerek iş hayatında gerek özel bazı konumlarda size yol gösteren, sizi hayatla birleştiren, sizden biraz daha deneyimi olmuş olan abileriniz ve ablalarınızı bir araya gelmenizi sağlayan ve üniversitede zaman zaman buluşarak hem üniversitenin de bir tanıtımını sağlayan, aradaki network'ı bir araya getiren bir organizasyondur.
Evet.
Çok da yakın çalıştığımız bir organizasyondur. Çok da yakın yakın güzel işler de yapıyorlar ve Türkiye'nin her tarafına, hatta dünyaya da açılıyorlar.
Hocam şimdi sizin yurt dışı deneyiminiz çok fazla. Çok genç yaşlarda gittiniz. Orada bazen çile çektiniz. Sonra da tabii ki aldığınız eğitimlerde Türkiye'de çok artılara geldiniz. Şu anda da zaten göreviniz bunu gösteriyor. Şimdi burada gençler tercih yaparken uluslararası ilişkilere çok bakıyor. Bu tanıtım seminerlerinde uluslararası ilişkilerle ilgili bilgi verecek misiniz gençlere?
Tabii ki uluslararası ilgili bilgilerin hepsini bakarlarsa bizim yayınladığımız bu tercih haftalarına, orada her gün belirli bir saat içinde web sayfasında yer alıyor.
Evet. Bu web sayfasında yer alıyor. Tamam.
Her gün belirli saatlerde tamamen Laureate, uluslararası ilişkiler, ikili anlaşmalar bu konuda bilgi verecek. Hem hocalarımız olacak hem de bu alanda çalışan o görevli arkadaşlarımız da olacak.
Olacak diyorsunuz.
Orada olacak.
Tabii başka bir olay, artık gençlerin ufku çok geniş. Çift diploma Türkiye'de değil yurt dışıyla çift diploma olayı söz konusu mu derler?
Söz konusu derler.
Ve bunun hakkında bize ayrı bilgi verecekler mi? İkinci bir olay, bunlar kılavuzda ayrı bir kod numarasıyla mı verilecek?
Kesinlikle oraya geldiklerinde A'dan Z'ye kadar ikili ilişkiler, ikili diploma, çift diplomalar konusunda, Laureate'in ikili ilişkileri konusunda ve Liverpool'la yaptığımız 3+1 2 diploma alabilecek.
Ne demek 3+1?
3+1 şudur efendim. Liverpool Üniversitesi İngiltere'nin çok üniversitelerinden bir tanesini biliyorsunuz. Bizim yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde bu programda yararlanacak olan öğrencilerimiz 3 yıllarını bizde okuyacaklar. Son yılını da Liverpool Üniversitesi'nde okuyarak her iki üniversitesinin diplomasını kazanacaklar. Hangi alanlardır bunlar? İşletme, işletme ekonomi, bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği ve medya ve iletişim sistemleri programlarında daha üniversiteye girerken bu programları katalogdan seçecekler. Onların kodları ve şeyleri ayrıdır. Bunu görecekler zaten. Oraya kaydolacaklar ve bu program dahilinde devam edecekler.
Tabi burada bir özellik var anladığım kadarıyla. Madem Liverpool Üniversitesi işbirliği yapılacaksa hazırlık ya da İngilizce düzeyi ne olacak? Onu da bir...
Bu zaten sınava sadece ben buraya girdim diye değil. Biliyorsunuz öğrencilerimiz geldikleri zaman Bilgi Üniversitesi'ne eğer uluslararası geçerliliği olan bir Sınavla gelmişti, TOEFL gibi sınavla gelirlerse sorun yok. Ama onun ötesinde üniversitemizin hazırladığı bilet diye bir sınav var. Bu sınavı geçerlerse gene bir şey yok. Ama o da yoksa bir yıl üniversite hazırlık programına devam ederek kendilerinin bu programı hem bizim üniversitemizde hem de gittikleri Loret'te Liverpool'da doğru şekilde de takip edebilmeleri için yeterli İngilizce edinecek seviyeye gelecek.
Geliyor. Bir saniye. Şimdi başka bir soru var. Öğrencilerin sorusu. Her şey çok güzel de biz İstanbul'da oturmuyoruz. İstanbul dışındayız. Nasıl bilgi alacağız derler. Nasıl alacaklar?
İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin İstanbul dışında Ankara, Antalya, Adana, İzmir'de ofisleri var.
Bursa'da var mı? Bursa var mı?
Bursa'da merkez var.
Merkez var. Evet.
Bursa'da merkez var. Bunların bilgileri web sayfamızda zaten vardır.
Web sayfasında var.
Arkadaşlarımız orada tanıtım günlerinde başladılar. Her türlü bilgiyi orada alabilirler.
Peki. Efendim, programımızın birinci bölümünün sonuna geldik. Çok değerli konuğum Sayın Şamil Erdoğan'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ama ben size bir daha uyarayım. Lütfen doğru tercih yapmak istiyorsanız devlet ve vakıf üniversitelerinin gidin tek tek kampüslerini gezin. Çok değerli öğretim üyelerinden bölümleriyle ilgili bilimsel bilgiler alın. Tercih uzmanlarından doğru tercih nasıl yaparız o bilgileri alın. Eğer o şehrin dışındaysanız lütfen web sayfalarına girin ve geniş bir bilgi edindikten sonra Sayın Erdoğan'ın dediği gibi doğru karar verin. Çünkü yanlış tercih bir yılınızı, yanlış bir fakülte 4 yılınızı ama yanlış bir bölüm seçerseniz ömrünüzü ortadan götüreceği için bu konuda dikkatli olmanıza yarar var. Dostlar şimdi kısa bir ara. Reklamlardan sonra başarıya doğru devam ediyor.